1055 gerçekten çok iyi bir bölümdü. Hem hikayeye dair yeni şeyler öğrendik hem de Shanks gelip şovunu yaptı. Ama incelemeye geçmeden önce abone olmayı, yorum yapmayı ve Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. İyi seyirler. Bölümle ilgili gerçekten konuşulacak bir sürü olay oldu. Savaş artık bir çözüme ulaştı. Aslında savaş tam olarak beklenildiği gibi ilerledi. Çünkü Momo'nun henüz meyvesinin güçlerine adapte olamadığını, onları tam olarak kullanamadığını biliyorduk. Ve zaten bir hafta kadar önce henüz Momo sadece küçük bir çocuktu. Ve şu anda meyvesinin güçlerine biraz daha adapte olmuş durumda. Savaşın en azından çoğunluğunda Kızılkınlar ve Momo büyük bir sıkıntıdaydılar. Raizo Yeşil Boğa'ya bir alev ninja tekniği gönderiyor ama tabi bunu yaptığında hiçbirimiz Yeşil Boğa'nın yenilmesini beklemiyorduk. Yani çünkü amiral seviyesine gelmiş bir insanın orada ufak bir zayıflığından dolayı kaybetmesi gerçekten çok saçma olurdu. Zaten bu bölümde de Yeşil Boğa böyle bir başta hani sanki canı yanıyormuş, şaşırmış gibi hareketler yapmasına rağmen hemen ardından Raizo'ya sen karşında kim olduğunu zannediyorsun? Karşında donanmanın bir amirali var. Hani bizi bu basit zayıflıklarla yenebileceğinizi mi zannettiniz deyip alevden etkilenmeyen bir orman tekniği kullanıyor. Amirallerin kendi zayıflıkları üzerine çalışıp onları geliştirmeleri gerçekten çok güzel. Ve bunun ardından Yeşil Boğa Raizo'ya o sarmaşıklardan birisini saplayıp onun besinlerini emmeye başlıyor. Ve ona karşı savaşan herkesi sarmaşıklarıyla yakalıyor. Yamato her ne kadar gidip Luffy'ye söyleyelim hani o ve tayfası bizi kurtarabilir dese de Momo inatla hayır diyor. Hani onlar buradan ayrılacaklar. Sen de onlardan birisin artık. Uzun süre sonunda özgürlüğünü elde ettin. O yüzden bizim kendimizi savunabilmemiz gerekiyor. Çünkü onlara bel bağlayamayız diyor. Zaten bu şekilde ilerleyeceğini bir önceki bölümde de spoiler'da da konuşmuştuk. Yani diğer türlüsü saçma olurdu. Sonuç olarak Wano'yu çevreleyen o savunma dağları diyeyim yıkılacak ve o yıkıldığı zaman da Wano'nun kendi kendisini koruması gerekecek. Bu yüzden de Momo şu anda kendisinin ve Kızılkınların kendi ülkesini korumaya gücü olduğunu göstermek istiyor. Bu da zaten yapılması gereken en doğru şey o aşamada. Ve görüyoruz ki Momo ilk defa alev tekniğini kullanıyor. Kaido'nun kullandığı o tekniği kullanabiliyor. Ve bu da Yeşil Boğa'ya gerçekten hasar veriyor diyebiliriz. En azından biraz etkiliyor. Yani öyle ciddi bir hasar olmasa da üzerinde Yeşil Boğa'nın o büründüğü o orman ağaç hali kayboluyor ve Yeşil Boğa yok olmasının ardından hayatta kalan küçücük bir fideden yeniden doğuyor. Bu da Yeşil Boğa'nın aslında ne kadar güçlü olduğunu gösteren özelliklerinden bir tanesi. Büyük ihtimalle de burada tam bütün gücünü görmesek de gerçekten amiraller arasında iyi bir yere sahip. Ve bu olayın ardından Yeşil Boğa ciddileşeceğini söylüyor. Zaten aralarında geçen konuşmalarda da eğer Kaido hala burada olsaydı ben buraya gelemezdim. Ve her ne kadar onun boyunduruğu altında zor günler, kötü günler geçirmiş olsanız da Onun sayesinde hani bu dışarıdan gelecek saldırılara kendinizi kapatmış oldunuz. Kaido sayesinde hiç kimse size bulaşmak istemedi diyor. Ve tam böyle işlerin ciddileşmeye başladığını görecekken bir anda etrafa büyük bir kralın hakisi yayıldığını görüyoruz. Yeşil Boğa tabii ki bu hakiden inanılmaz etkileniyor ve korkuyor da aynı zamanda. Tabii ki bu hakinin sahibi Shanks. Yani daha Haki'ye dair bilmediğimiz bir sürü şey var. Aslında One Piece'e dair bilmediğimiz bir sürü şey var ama Haki bile tam olarak açıklanmış değil. Burada ilginç bir olay var. Shanks orada aslında onunla konuşuyormuş gibi bir sahne oluşuyor. Yani işte yeni çağın gelmesinden bu kadar mı korkuyorsun? Hani onlar şu anda korsanlık tarihini yazıyorlar ve o yüzden de yorgunlar gibi cümleler söylerken sanki Yeşil Boğa onu anlamış gibi ellerini kaldırıp tamam zaten ben ne seninle ne de Kızılsaç korsanlarıyla dövüşmek istemiyorum. En azından şu anlık diyor. Ama tabii ki bunu söylemesine rağmen Shanks'ten ve tayfasından korkup oradan çekildiğini biliyoruz. Ama hani bunu yaparken Shanks'in söylediklerini Haki aracılığıyla bir şekilde duydu mu? Yoksa sadece hani Shanks'in hakisinin yoğunlaşmasından ve hiç azalmamasından korkup tamam hani sen beni tehdit ediyorsun demek ki deyip mi oradan çekildi? Buna dair bir şey bilmiyoruz henüz. Luffy zaten 4 imparatoru da yenmek istiyordu biliyorsunuz. Kaido'yu yendikten sonra sırada Shanks ve Karasakal var. Bunları yaparken de doğal olarak yani hani anime sistemiyle bakarsanız bir sonra gelecek olan rakip her zaman bir önceki rakiplerden daha güçlü olur. Ve her zaman bu işte ana kahramanı daha çok zorlar. Bu One Piece için de böyle. Şimdi böyle baktığınızda Kaido'dan Shanks'in bir şekilde daha üstün olması lazım. Bunu da büyük ihtimalle Haki ile gösterecekler ne kadar güçlü olduğunu. Zaten Kaido da asıl olayın şeytan meyvesinde değil, asıl olayın Haki'de olduğunu daha önce söylemişti. Roger'ın da nasıl şeytan meyvesi sadece Haki ile tüm dünyaya diz çöktürdüğünden bahsetmişti. Bu bölümle beraber de herhalde Shanks'in kötü olduğuna dair olan bütün teoriler artık düşmüştür diye düşünüyorum. Çünkü adam hala onları kurtarmak için orada bir hamle yapıyor. Yapmaya da bilirdi, oradan gidebilirdi. Çünkü zaten bir önceki bölümde direkt One Piece'e gideceğiz artık dedi. Önce tabii ufak yarım kalan bir hesabı var, onu çözüp öyle gidecek. Yani ama sonuç olarak artık biz kesinlikle, hani artık herkes emindir. Ben zaten emindim de Shanks kesinlikle iyi bir karakter ve herhangi bir kötülük de çıkmayacak. Bir yandan da Law, Robin ve Sukiyaki'yi görüyoruz. Bunlar da Wano'nun, daha doğrusu Fuji Dağı'nın derinlerine iniyorlar ve derinlerine indikçe de aslında hikayeye dair yeni şeyler öğreniyoruz. Wano aslında sular altında kalmış bir alanmış ve bu sular altında kalan alan da 800 sene önce Wano'nun etrafında bir şekilde bu dağlar belirmiş. Neden olduğu bilinmiyor. Yani en azından Sukiyaki bilmiyor bunun neden olduğunu.
Ve daha sonrasında da o alan içerisinde yağmur suları çıkacak başka bir yer bulamadığından içeride toplanmış ve Wano sular altında kalmış. Böyle olunca da Wano'da yaşayan insanlar Fuji Dağı'nın daha yüksek tepelerinde bir yerleşim yeri kurmuşlar. Ve o yerleşim yeri de şu anda bildiğimiz Wano. Yani asıl Wano şu anda sular altında ve çok daha büyük bir alana yayılmış durumda. Ama tabii ki oraya henüz bir erişim yok. Çünkü önce oradaki suların tekrardan çıkması gerekiyor. Bunun için de Wano'nun çevresindeki bu dağların kırılması ve tabii ki Wano'nun tekrardan dünyaya açılması lazım. Ama biz bu bölümde birkaç şey daha öğrendik. Wano'nun dünyaya açılması demek antik silah olan Plüton'un da salı verilmesi demekmiş ki şu anda o işte uyku halinde gibi bir söylem vardı. Ve zaten bu yüzden Robin hani o zaman neden Oden burayı tekrardan, Wano'yu tekrardan açmak istiyordu diye sordu. Hani çünkü antik bir silahı tekrardan dünyaya salmış oluyorsunuz eğer Wano'yu açarsanız. Ama işte Sukiyaki de ben de bilmiyorum. Hani Oden kendi macerası boyunca neler öğrendi, nelerle karşılaştı ve neden bunu istiyor hiçbir fikrim yok dedi. Yani kısaca Plüton'a ulaşabilmek için önce Wano'nun etrafının tekrardan yıkılması ve Wano'nun açılması gerekiyor. Böylece de Plüton'a ulaşabiliyorlar. Plüton da bu arada o Fuji Dağı'nın en dibinde yer alıyor. Yani zaten şu anda yol ponoglifini bulmak için bayağı dibine gelmişlerdi. Ondan biraz daha aşağı inerlerse orası işte Plüton'un bulunduğu yermiş. Bu arada yol ponoglifini de almalarıyla beraber şu anda 3 tane ponoglifleri var ve geriye bir tane kaldı. Onu da bulduktan sonra artık One Piece'e gidiyoruz. Zaten burada son 3-4 senemiz falan kaldı hani One Piece'i bulmak için. O yüzden de artık her şey böyle yavaş yavaş bağlanıyor. Siz de zaten fark etmişsinizdir. Hem yeni hikaye bilgileri öğreniyoruz hem de daha önce görmediğimiz karakterler ya da az gördüğümüz karakterler bir anda iki bölüm falan ortaya çıkmaya başlıyor. Bu arada Kaido şu anki yol ponoglifinin yerini bilmemesine rağmen Jack sayesinde kolay bir şekilde bulmuş. Jack bildiğiniz gibi bir balık adam ve hani suyun altında nefes alabiliyor. Ama şeytan meyvesi olduğu için hareket edemiyor. Tabi bunu da şöyle çözebiliyoruz. Şu anda Wano'nun içinde bulunan o su deniz suyu değil, yağmur suyu. O yüzden büyük ihtimalle içerisine girip yüzebildi. Bu arada Yeşil Boğa Shanks'in hakisinden korkup oradan çekilirken bir anda görüntü Luffy, Jinbei, Sanji ve Zoro'ya dönüyor. Ve öğreniyoruz ki onlar da o sırada Kızıl Kınlar, Momo, Yamato ve Yeşil Boğa'nın savaşını izliyorlarmış. Ve eğer sıkıntıya düşerlerse de yardım edeceklermiş. Çünkü Sanji tamam gitti, demek ki artık onlara hani yardım etmek için gitmemize gerek kalmadı diyor. Her ne kadar hala üzerlerinde sargılar olmasına rağmen burada gördüğümüz 4 kişi de gülüyordular. Bunun aslında onların şu andaki özgüvenine bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Yani adamlar Kaido ve Big Mom'u yendiler. Bu saatten sonra korkacakları, çekinecekleri kimse yok. Kaldı ki o saate kadar da zaten insanlardan korkmuyorlardı. Ama şimdi artık daha bir rahat, daha bir özgüvenle takılıyorlar.
Her ne kadar hala üzerlerinde sargılar olmasına rağmen. Yani hasır şapka tayfasını bu şekilde görmek benim hoşuma gitti. Bir amiral karşısında sadece kenarda gülüp izleyip hani işler çok ciddileşirse bir el atacaktık, yenecektik ve hani bırakacaktık. Yani kendilerine güvenleri inanılmaz oturmuş bir durumda şu anda. Bu saatten sonra da zaten onların daha da yükseldiğini, daha da güçlendiklerini göreceğiz. Bu arada Haki onlara da ulaşmış durumda ve onları da etkilemiş. Hatta Jinbei o Haki'nin ne kadar güçlü olduğundan bahsediyor. Etkileyici olduğundan bahsediyor. Ve kimin yaptığını merak ederken Luffy diyor ki bu Haki benim aklımda birinin görüntüsünü canlandırdı. Tabii ki o kişi de Shanks. Siz de bölümle ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.